Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde cezmi göreceğiz. Cezim işareti üzerinde bulunduğu harfi kendinden önceki harekeli harfe bağlar. Evet, örneklerimizi hep beraber görelim. En, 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 gördüğünüz gibi el, nun harfini elif harfine bağladı. En, en, ev, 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 len, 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 lem, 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 kem, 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 in, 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 iz, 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 bi', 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 khaf, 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 zin, zin, zin. Cezimli harfimizi bir önceki harfe bağlıyoruz. Zin, zin, huz, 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 kül, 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 mür, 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 kul, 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 kün, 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 keyfe, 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 sevfe, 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 nahnu, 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 ni'me, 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 eyne, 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 yedhulü, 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 yahluku, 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 yerzuku, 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 ya'budu, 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 Yeşkuru, yeşkuru, yeşkuru. Ya'lemu, ya'lemu, ya'lemu. Ya'melu, ya'melu, ya'melu. Yergabu, yergabu, yergabu. Ya'rifu, ya'rifu, ya'rifu. Yadribu, yadribu, yadribu. Ekrame, ekrame, ekrame. Edhale, edhale, edhale. Ehrace, ehrace, ehrace. Ehrame, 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 ehrame. Esleme, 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 esleme. Ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.